Almanya'da federal koalisyon hükümeti, uzun süredir üzerinde tartışılan yeni askerlik yasa tasarısında uzlaşmaya vardı. Tasarıyla, gönüllü askerliği teşvik ederek Alman ordusundaki personel sayısının iki yüz altmış bine çıkarılması hedefleniyor. Sosyal Demokrat Partili Savunma Bakanı Boris Pistorius, yasanın bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girmesinin planlandığını açıkladı. Aralık ayında federal parlamentoya sunulması beklenen tasarı, kayıt sistemi, gönüllü askerlik ve sivil hizmet alanlarında önemli yenilikler içeriyor. Yeni yasa uyarınca, Almanya'da askerlik çağına gelen gençler yeniden kayıt altına alınacak. on sekiz yaşını dolduran kadın ve erkeklere silahlı kuvvetlerde görev yapma motivasyonlarını ölçmek için bir anket formu gönderilecek. Erkekler bu formu zorunlu olarak doldurmak zorundayken, kadınlar için bu işlem isteğe bağlı olacak. Ayrıca bir Ocak iki bin sekizden sonra doğan tüm erkekler askerlik muayenesine girmekle yükümlü olacak. Böylece Alman ordusu, gerektiğinde başvurabileceği potansiyel asker havuzuna dair güncel verilere sahip olacak. Tasarı, gönüllü askerliği cazip hale getirmek için gençlere çeşitli teşvikler sunuyor. Buna göre orduya katılanlara modern bir eğitim ve ayda iki bin altı yüz euro maaş vaat ediliyor. En az bir yıl görev yapmayı kabul edenlere ayrıca normal veya ağır vasıta ehliyeti kursu için mali destek sağlanacak. Federal hükümet, zorunlu askerlik getirmek yerine gençleri gönüllü olarak orduya katılmaya teşvik etmeyi amaçlıyor. Ancak gönüllü asker sayısının ihtiyacı karşılamaması halinde zorunlu askerlik yeniden devreye sokulabilecek. Bu durumda hükümetin, her seferinde federal parlamentodan özel izin alması gerekecek. Eğer potansiyel asker sayısı ihtiyaçtan fazla olursa, kimlerin silah altına alınacağı kura ile belirlenecek.